Dijital çağda yaşıyoruz. Verilerimiz artık para kadar değerli. Peki ya bir sabah bilgisayarını açtığında tüm dosyaların kilitlendiğini görsen?
Oh, oh my God.
Ekranda şu yazı beliriyor. Tüm dosyalarınız şifrelenmiştir. Geri almak için yetmiş iki saat içinde şu adrese beş yüz dolar değerinde Bitcoin gönderin. Bu sadece film sahnesi değil. Bu bir gerçek. Ve bu saldırı artık sadece bireyleri değil, dev şirketleri, hatta hükümetleri bile hedef alıyor. Bugün sizlerle birlikte bu saldırı türünü inceleyeceğiz. Ama etik bir şekilde. Bir fidye virüsünü nasıl yazarsın, nasıl çalışır, nasıl engellenir tüm detaylarıyla anlatacağım. Önce gelin tarihin en büyük fidye saldırılarına bir göz atalım. WannaCry. iki bin on yedide Microsoft'un S M B protokolündeki bir güvenlik açığı üzerinden yayıldı. Bu açık aslında N S A tarafından keşfedilmişti ama Shadow Brokers isimli bir hacker grubu bunu internette sızdırdı. Sonuç yüz elliden fazla ülke, üç yüz binden fazla sistem etkilendi. İngiltere'de N H S çöktü. Ameliyatlar iptal edildi. Hastalar evlerine gönderildi. Zarar milyarlarca dolar. Fidyeciler üç yüz dolar istiyordu ama asıl kayıp zaman ve güvenlikti. Aynı yıl NotPetya başta Ukrayna'ya yapılan bir siber saldırı gibi başladı. Ama kısa sürede dünyaya yayıldı. Maersk, Maersk, Rosneft gibi şirketlerin sistemleri çöktü. Veri geri kurtarılamıyordu. Fidye mesajı vardı ama çözüm yoktu. Gerçek amaç kaos yaratmaktı. Tahmini zarar on milyar dolar civarındaydı. Daha yakın bir tarih iki bin yirmi bire geldiğimizde Pipeline saldırısıyla karşılaştık. Amerika'nın doğu yakasındaki en büyük boru hattı sistemi DarkSide adlı bir fidye yazılım grubu tarafından vuruldu. Saldırganlar zayıf şifreli bir V P N hesabı üzerinden içeri sızdı. Tüm yakıt dağıtımı durdu. Panik yaşandı, benzin istasyonları kapandı. Şirket dört nokta dört milyon dolarlık fidyeyi Bitcoin olarak ödedi. Bu olay A B D yönetimini bile alarma geçirdi. Diğer dev saldırımızsa Kaseya. Güncelleme gibi görünen bir zararlı yazılım. Yüzlerce şirkete aynı anda bulaştı. Supply chain saldırısıydı. Kaseya'nın V S A ürünü üzerinden gelen zararlı güncelleme bin beş yüzden fazla kurumu etkiledi. Bu örneklerden anlıyoruz ki fidye yazılımları artık basit zararlı değil. Organize gruplar tarafından yazılıyor, test ediliyor ve yayılıyor. Ve en tehlikelisi kullanıcıyı kandırmak için sosyal mühendislik teknikleri de kullanılıyor. Bugün biz ne yapıyoruz? Bu saldırıyı etik ortamda simüle ediyoruz. Amaç zarar vermek değil, sistemi anlamak. Kodladığımız fidye virüsü üç temel parçadan oluşuyor. Birincisi hedef belirleme. Yani biz kurban adında bir klasör seçiyoruz ve sadece bu klasördeki nokta T X T dosyalarını hedefliyoruz. İkincisi anahtar üretimi. Cryptography kütüphanesi kullanarak Fernet tipi bir A E S anahtarı üretiyoruz. Bu anahtar key nokta key adlı bir dosyada saklanıyor. Üçüncüsü şifreleme işlemi. Her nokta T X T dosyasının içeriği okunuyor, A E S ile şifreleniyor ve tekrar aynı dosya içine geri yazılıyor. Sonuç, dosyaların içeriği karışık karakterlere dönüşüyor. Dördüncü adım, kullanıcıyı durduran arayüz. Tkintergui ekranı açılıyor.
Kullanıcıdan parola isteniyor. Yanlış parola girilirse dosyalar açılmıyor. Ekran kapanmıyor. X tuşu devre dışı. Doğru parola girilirse K nokta K dosyası ile birlikte dosyalar çözülüyor ve sistem eski haline dönüyor.
Yiğit.
Ayrıca her şeyi gerçekçi tutmak için bir marker dosyası da ekledik.
Yiğit.
Yani kod tekrar çalıştırıldığında sistem daha önce şifreleme yapıldığını anlıyor ve işlemi tekrar etmiyor.
Yiğit. Yiğit. İrfan.
Bu gerçek fidye yazılımlarında da yaygın olan bir özellik.
Efendim.
Hedef sistemde aynı dosyayı iki kere şifreleme gibi bir şey olmalı. Çünkü bu dosyayı kullanılamaz hale getirir. Geldik en önemli soruya. Peki kendimizi bu saldırılardan nasıl koruruz? İşletim sistemi ve yazılımlar güncel olmalı, parolalar güçlü ve benzersiz olmalı, İki faktörlü kimlik doğrulama aktif edilmeli. Bilinmeyen e-posta ekleri açılmamalı, U S B aygıtlar kontrolsüz kullanılmamalı, offline yedekleme sistemi kurulmalı, ağ trafiği izlenmeli, antivirüs artı firewall mutlaka olmalı. En önemlisi farkındalık, eğitim, sürekli öğrenme. Fidye yazılımları her geçen gün gelişiyor. Kodlar daha karmaşık, davranışlar daha kurnaz hale geliyor. Ama sen ne kadar bilinçliysen risk o kadar azalır. Bu videoda hem sistemin nasıl çalıştığını gördük hem de savunma tarafını az da olsa konuştuk. Fidye yazılımlarına karşı hazırlıklı olman için sana gereken tüm teknikleri sundum. En azından elimden geldiğince. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yorumlara veriler geri geldi yazarsan bir sonraki videoda başka bir sistemin şifresini birlikte çözeriz. Görüşmek üzere.
Bu bir Metin Hack prodüksiyonudur.